Bugün FIFA oynuyoruz yine. Burada yakında FC Mobile çıkacak. FC Mobile'da da video gelecek. 20 gün kalmış.
Ya Uzak Doğu mutfağı okey ama bizim Türk kültürü
Bugün bir şeyler yaparız işte.
pişiriyoruz. Domates, salça.
Forma seçelim.
Ben soğanı sevmiyorum.
Bugün takımın ve forma, ifade onları düzenleyeceğiz.
Kabul etmiyorum abi.
Sonra belki maç gireriz. Uzun bir video yapmaya çalışacağım bugün.
Abi ben kadınla buluşacaktım bu videodan sonra. İlla söyleteceksiniz bana ya.
Ben de burada bu formaya devam ederim ya.
Yani senin soğanı yiyen bir kadın
Ya da ırkçıya hayır forması alacağım. Irkçıya yer yok formasını seçelim.
Soğan yemiş.
Şimdi
Soğan bağımlısı bir kadın.
arma seçelim. Arma, arma, arma. Takım. Takım. Sigalik bir. Süper Lig. Ben Galatasaraylıyım. O yüzden Galatasaray'ı seçeceğim.
Ya salak mısın ya?
İfadeleri seçelim.
Ciğeri boş var işte.
Şunları at, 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 at.
Bir anda soğan yiyorsun. Arabada kadın.
Tam o kalacak geçin.
Gerçekten olacak iş değil ya.
Şimdi parlak onayı seçelim. Şunu çıkar. Bu, bu, bu. Son iki tane kaldı. Bunu seçelim. Bir de golü seçelim. Onaylayalım.
Birçok şeyin olabilir.
Sonra ifadeyi seçtik. Logo seçtik mi? Profil yok.
Hocam bir şey diyeceğim. Bu makarnanın makarna olduğuna emin miyiz?
Bom. Şimdi bu dördünü yaptık. Tercihler.
Kanka çiğ, pişmiş, birden. Hiç arkadaşlar hani
Buna gerek yok. Grafiklere de gerek yok. Tamam, burası bitti. Video kaç dakika olmuş? Daha 2 dakika olmuş. Lan ne saçma bir şey bu.
Ben 2,5 saat Ardahan'dan geliyorum buraya nasıl satayım.
Burada takımımı da göstereyim.
Nasıl aldığım insanları gördünüz Artık en çok ben seviliyorum.
Bakayım. Kötü. Burada arkadaşlar bende Casillas var. Burada Casillas Dudek'ten daha iyi. Basıyorum 18 seviyeyi de. Ama olmuyor. Ben anlamadım. Burada arkadaşlar şeyi yiyeceğim.
Şu oyunculardan göstereyim. Şu Moukoko'yu alın. Çünkü bu bedava ve şey. Öncü oyuncu. Bak hoca öncü oyuncunun 21 versiyonu yeni sezonda uygun kuruculara verilecek. Açık arttırmaya kapalı.
Abi kıymanın işte etin
Ben bunu kullanmıyorum ama duracak böyle işte.
Oğlum ne kadar kötü kokuyor bu. Geçen sene mi yoruldum arkadaşlar?
Ana sayfaya gidelim. Ha, takıma bakıyoruz değil mi?
Bak bunlar 2 sene önce başka bir videonun prodüksiyonuymuş. 2 senedir bekletiliyormuş.
Sokrates değiştirsem mi ya? Sokrates hangi mevkide oynuyor?
Bütün tabakları
M.O.
Oo! Ne oluyor? Bu ne? Oğlum çok kötü kokuyor lan.
Şu an M.O. Kaydet. 113 olsun.
Adam bu yemiş.
113. Vallahi arkadaşlar short videosu çekeceğim. Oha! Bu ne oğlum? Şunlara bak. Çok fazla. Son ikiliklere bakalım.
Devam ediyor. Abi şuradan su çıkarınca sürekli tombul efekt çıkarıyormuşum gibi hissediyorum.
112'ler de pahalı ya. Oyuncu satabilirim.
Şöyle atacağım. Değişiklik olsun.
Casillas satayım. Gerçekten kullanmıyorum. Satış miktarı çok var ama satın almak yok. Sat. Burada arkadaşlar iki tane mis gibi oyuncu koydum. Pellegrini koydum. Satın alma hiç yok. Yapacağım bir şey yok. Geri dönüştür de yapasım yok. Mis gibi oyuncu çünkü. Bir de böyle bir oyuncu çıkmıştı bana. Bunu da satıyorum. Satın alma bununla da. Bu 1 milyardan düşmüş. 594 milyar ama ben olsam ben de almam. 594 milyar buna boş para yani.
Ya yeter bıktım ya. Ağzımdan elma kurdu çıkmış gibi hissediyorum kendimi ya.
Biraz gerisine rast gelen. Burada arkadaşlar ben burada oyuna başladığımdan beri hiç dünya klasmanına çıkamadım. Hep Pro 1'dim. Şimdi sizinle birlikte birazcık karşı atak girerim.
Aa, yumurta. Bu yumurta da kötü abi. Yumurtanın görünüşüne bak. Böyle yumurta durur mu sence? Bir şey diyeceğim. Güneş batıyor. Yenildim bu arada arkadaşlar.
Multiflex.
Sarısı nasıl ayrıldı görmüyor musun?
Oğlum hiç kimse videoyu izlemiyor ya.
Konuyu dağıtıyorum.
Sayfaya mı çıkmıyorlar? Başka bir şey mi? Shorts da atmayı düşünüyorum ya. Short nasıl atılıyor bilmiyorum ama.
Böyle baktım, sevdim.
Short atmayı bir araştırıp edit yapıp short atacağım. Çünkü bir kanal bu öngördüm arkadaşlar ben. Kanalda adam short atıyor. Bir de arada bir de normal video atıyor. Adam shortslarla bayağı bir 2000, 2000, 3000 izlenme alıyor yani normal videoları. Shortlar kaç izleniyor bilmiyorum. İşte böyle arkadaşlar. Ben de shorts atacağım. Yani desail havadan atsana bir kanka. Hani ben şey yapmaya çalışacağım. Hem shorts hem normal video atıp şey yapmaya çalışacağım. Öyle yapmaya çalışacağım yani. Bomboş şeyler bile 1000 2000 like alıyor yani. Ben daha bir like bile alamıyorken bomboş videolar 2000 3000 like alıyor. Mesela short videoların bazıları çok saçma ama 607 bin 700 bin izlenme alıyor. Neydi bu? 600-700 binde şey alıyor. Neydi bu? Like alıyor. Bunu da like atmayı unutmayın. Çok sinirlendim bozuk ya. Ben gerçekten anlamıyorum. Mesela Lucifer Michelson diye bir adam var. Bilen bilir. Bir şey diyelim de ona. Şöyle diyeyim. Adamı ben hiç sevmiyorum ama adam değişik değişik var ya. YouTube'dan saldırı yemeyelim diye bir şeyler diyemiyorum. Yoksa çok güzel konuşurum ya. Burada kaybedeceğiz ya.
Ederim bu akşam çektiği için. Enes de videonun
Hop. Hoppa. Twitch'te canlı yayın açmayı düşünüyorum sonra onlardan. Neden Twitch'te bazı yayınlarda böyle şey olabiliyor.
İlk yakalayan kazanırın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bölümü kazananı nasıl yani? Ben gafil avladım yani.
Neydi bu? Bazı yayınlarda böyle çıkabiliyor. Böyle ben de gireyim, böyle FIFA yayını açayım. Sonra geçelim başka bir oyuna. FNAF oynayalım. 60 saniye oyununu oynayalım.
Videoda Enes'in bacaklarını almadı, ben aldım. Sonuçta bir ağda reklamına satabiliriz. Evet arkadaşlar, olayımız basit. Tek yapmanız gereken bana dokunmak. Bana kim dokunursa lirayı kazanıyor.
Anam. Bilmiyorum ya.
Arkadaşlar, birazcık size bir zorluk, zaman kazanmak için burada kelepçeler getirdim. Bağlayacağım ki ben de kaçayım yani, değil mi?
Teke tek oynayalım bir tane de. Videoyu kapatıyorum ben arkadaşlar. Hadi bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın ki izleyen var mı ki? Yani izleyen bir tane bile kişi olsa, boş bir yorum atsa tamam derim yani. Ye videom yorum aldı diye sevinirim. Hadi bakalım.